Merhaba arkadaşlar, ballı turşu yapıyorum. Bal ile turşu olur mu demeyin. Harika oluyor. Öncelikle bunu Macar biberi ile yapacağız. Kırmızı yağ biberi ile de yapabilirsiniz ama kesinlikle Macar biberi kullanın derim. Haydi başlayalım. Çekirdeklerini çıkartıp doğrayalım. Bir tık suda haşlayacağız ve suyunu süzeceğiz. Evet, bu şekilde bir tık kaynatıyoruz. Bu şekilde süzüyoruz. Suyunu süzdüğümüz biberleri tekrardan tenceremize alıyoruz. Haşladığımız biberlerin üzerine şeker döküyoruz. Kaya tuzu ve bal. Sirke, elma sirkesi, üzüm sirkesi. Tekrardan bir tık kaynatacağız ve sıcakken kavanozlara dolduracağız. Kaynamaya başlıyor. Kavanozlarımıza dolduralım. Üzerine sarımsakları bu şekilde doldurduğum suyun üzerine dök. Afiyetle. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.